Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz diyor ya. Ulan bir dakika geliyorum. Siz şimdilik 5 saniye, 1 saniye falan beklediniz. Ben hemen rahatsız etmeyi açtım. Biri arar marar eder şimdi. Bir yerleri kesmek istemiyorum. Yine keseceğiz zaten uzun bir yerleri. Bugün ne oynuyoruz? İşte bu oyunun adı neydi ya? Unuttum, hatırlamıyorum ama. Bu videoyu size çarşamba günü çekiyorum. Size de ne zaman atarım? Yılbaşı günü perşembe günü atacağım. Editlemesi uzun sürmezse yarın. Saat 1'i 15 geçe ön gösterimde olacak. Hemen ayarlar diyelim. Neler var? Reklamlar kalırsa alınanları geri yükle, gizlilik. Onlar gene. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım oyuna. Üretim ofis var. İlk ofis oynayalım. Zorluk. Normale çekelim. Şimdi girebilen eşyaları göster. Kalite. Yüksek kalite isteriz tabi abi. Onun. Oo, biz yüksek kalite severiz. Patron sesleri duyabilir, sizi uzaktan görebilir ve hızlı koşar, sizi görmesini önlemek için perdeleri kullanın. Sekretler devreye gizlenebilir ve pozisyonunuzu uyarabilir. Güvenlik görevlisi de pozisyonunuzu yaratacaktır. Hırsız uzaktan hızlı koşar, sizi görmesini. Zorluk normal. Başlayalım. İnternette kapattım, inşallah reklam girmez. Artık yeni serilere başlayacağım dedim, başlayacağım. Başlıyoruz hatta. Allah, ben yukarıdayım, inşallah kimse gelmez. O ne oldu? Perdeleri kapat ve güvenmeye çıktı. Bir dakika bir ya. Sensitive çok. Arayüz, ses, arka plan müziği kapat. Devam et. Oğlum ne oluyor ya? O oyun hassasiyet çok. Devam et yardım arka. Gamepad mi? Neyse böyle oynayacağız mecbur. Şurayı açılıyor. Vallahi oyun beni çok zorluyor. Aa, gördüm.
Bu ne? Madeni parma otomatlarda kullanabilir. Vallahi safi. Biraz daha azaltalım. Evet. Ne bunları ne yapacağız? Saati, radyo ve incelemenin zaten elinde bir şey var. Bu oyun bu arada ikisi de var. Bu perdeleri kapatıp görünmeme çalışalım. Perdeler. Bu bir bozuk para bulabilirsen kahve alabilirdim. Göremez herhalde. Şimdi ne yapacağız? Nasıl çıkacağız buradan? Aa! Aa, korktum. Allah'ım ne biçim geliyor ya Rabbim, sana geldim ya Rabbim. Allah'ım ne biçim geliyor arkamdan ya. Bu arada arkadaşlar sesim değişti. Şimdi millet ergen mergen diyecek. Getirtmeyin beni oraya. Ya bu nasıl iş? Neyse küfür etmeyeyim. Perdeleri kapatacağız herhalde. Saklanalım. Madeni para motorlarda kullanılabilir. Kaç anam, kaç kaç kaç. Oğlum bunlar ne lan? Harbi bunlar ne? Geliyor anam, geliyor geliyor geliyor. Vallahi geliyor. Aa! Bu arada elimde kaldı, git lan. Nereden geliyor? Gel artık bir yerden. Hemen gidiyor ya. Kaç anam, kaç kaç. Ulan senin gibi oyunun. Kaç lan. Kaç. Aa! Şurada aşağı çok merak ettim.
Allah. Ya Rabbim. Ya Rabbim. Anam buraya oturunca konuşamıyor lan.
Hocası şey ya, matematik hocası yani.
Buraya oturunca çıkamıyor lan. Bir oyun oynuyorum var ya. Ya. Lütfen sessiz ol. İyi biliyorum, sessiz ol. Git kal lan git lan. Yemeyeceğim oğlum, yemeyeceğim. Çok daha başladı lan. Git. Bu eşya bırakmayacağım, kalk. Nasıl kalkacağım ben buradan? Kalkmak istiyorum. Ha, şuradan kalkılıyor. Ya niye oturup duruyorum ikide bir ya? Kapı kilitli. Gelmeden gelmeden açıl açıl. Lan açıl artık. Kapat kapat. Oh, burada niye etkileşime giremiyoruz? Aa, asansörde etkileşime girilmiyor lan. Bir üst kata daha çıkalım. Oğlum bir daha üst kat var. Ha, aşağı gidiyor. Şuradan aşağı var. Buradan nereye gidiliyor? Bu ne? Oğlum ben böyle oyunu ya. Hiç iyi. Bu oyunu 2-3 yıl önce çekenler de var. Biz yeni bir kanal olduğumuz için yeni çekiyoruz da. Scary Teacher, Ice Scream, Granny 5 falan gelecek. Granny 4'ü de bitirdik. 5'i de bitireceğiz. Orada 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 orada. Bu alana erişmek için güvenlik kartı gerekir. Ulan usta, ulan usta. Gerekir. Güvenlik kartı nerede bulacağız? Oğlum bunlar tuzak lan.
Ulan senin fazladan canını ya. Yandım. Değişik bir oyun oynuyorum. Ya oynamayacağım abi oyun oyun. Yeter. Ana menüden. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir oyun oynadık. Adını bilmiyorum. Oyunun adını söylerim, açıklamaya koyarım. Hoşçakalın, bay bay.